Bana bunu neden yaptınız Kenan bey? Kenan? Kenan bu ne şimdi ne oluyor? Arkadaşlar Fadime hanımın bir sıkıntısı var. Bizi müsaade ederseniz ben alayım ne olur. Niye? Biz mi çıkacağız abi? Semin hadi. Neler vardır bir sebebi kalkalım hadi. Hadi Sami, kalk seni. Madem öyle, biz iyi. çıkalım tamam. <gülüyor> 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 ne oldu? Ortalığı birbirine kattın. Nedir derdin? Bana bunu neden yaptınız? Neden beni işten kovdurdunuz? Kim söyledi sana bunu? Yapmayın Kenan Bey. Gözümün içine baka baka benimle oyun oynamayın. Bu işin arkasında sizin olduğunuzu biliyorum. Ne istiyorsunuz benden? Kenan Bey benden ne istiyorsunuz? Bakın ben yoluma bakmaya çalışıyorum kendimce. Kendimce bir hayat kurmaya çalışıyorum. Neden buna izin vermiyorsunuz? Beni cezalandırdınız yoksaydınız. Tamam. Buradan giderken yüzüme bile bakmadınız. Bir vedayı çok gördünüz bana. Buna da tamam ama işimi elimden alıyorsunuz. Beni kovdurdunuz Kenan Bey. Neden? Bu kadarı çok fazla. Ben bunu gerçekten anlamıyorum. Ben size ne yaptım? Gerçekten bunu düşündüm. Ben size ne yapmış olabilirim? Sizi ne kadar kızdırmış olabilirim? Özür de diledim. Yine de olmadı. Bu, bu çok fazla. Bir şey söyler misiniz lütfen? Bir şey yapmadın sen. Ne yapacaksın ya? Yani? O zaman niye yaptınız? Neden? Bana bir açıklama borçlusunuz. Sebebini bilmek istiyorum. Sizin yüzünüzden işimden oldum. Ne istiyorsunuz benden? Önce bir sakin ol. Sen orayı gördün mü? Orası sana hiç uygun değil. Sen orada heba olurdun. Ben seni düşündüğüm için yaptım. Siz ne dediğinizin farkında mısınız Kenan Bey? Burada beni kovmaktan beter ettiniz hatırlamıyor musunuz? Ben de sonra çıktım gittim. Kendim için bir fırsat yakaladım. Burada garson olmak dışında ilk defa kendi bölümümle ilgili bir işe başladım ve siz... ...siz buna engel oldunuz. Üstelik hiç hakkınız yokken. Siz... <laughs> siz benim hayatımla oynadınız Kenan Bey. Sen beni dinliyor musun? sorunuzu sebepledim. Hadi ben halledeceğim diyorum sana. Ben sana güzel bir iş bulacağım. Merak etme. Anlamadın mı bunu? Kenan Bey. Bana iş bulmanızı istemiyorum. bana bu kadar zarar vermek istediğinize inanamıyorum. Sizden hiç beklemezdim. Çok üzüldüm. Çok kırıldım ama... ...ne diyeyim... ...bende hakkınız çok. Kenan Baran'ın sözü üstüne benimkinin bir önemi var mı sanıyorsun? Kenan Bey mi? Kenan Bey'le ne alakası var ki? Çok alakası var. Kenan Bey beni kovdurmuş. Ne? Neden böyle bir şey yapsın ki? Aynen öyle. Doğru duydun koskoca Kenan Bara resmen beni kovdurmuş. Hiç anlamıyorum. Aklımı kaçıracağım hiçbir şey anlamıyorum. Sen, sen emin misin? Yani Kenan Bey'e sordun mu? O kendisi mi söyledi bunu? Yoksa öyle kulaktan dolma bir şeyle hemen inanma bence. Az önce konuştum. Yüzüne sordum her şeyi. Hiç inkar etmedi. Ben senin iyiliğini düşünüyorum. Sakin ol. Heba almanı istemedim. Harcanmanı istemedim. Bir şeyler. Böyle şeyler. dilim yok. Ne yapacağım? Artık hiç kimse bana yardım edemez. Ne yapacağım bilmiyorum. Hadi. Ben varım. Ben varım. Yanındayım arkadaşım. Biz en yakın değil miyiz? Hı hı. Biz birbirimize hep dürüst olduk, değil mi? Hep güvendik birbirimize. Evet, öyle. Nereden çıktı bu şimdi? Sanki sen bana aklından geçenleri, kalbinden geçenleri böyle tam olarak söylemiyormuşsun gibi hissediyorum. Yok, paylaşıyorum ya. Söyledim ben şeyi, anlattım. Yok. Her şeyi anlatmadın. Bak. Kenan Baran sana soğuk davranmaya başladıktan sonra seninle konuşmayınca sanki dünya senin başına yıkıldı. <laughs> Ve ondan sonra da işinden ayrılmaya karar verdim. Bunu bana söyleyememeni anlıyorum belki çünkü daha kendine bile itiraf edemedin. Ama farkında mısın? Ha, Kenan bey de sürekli senin kafanı karıştırıyor, onu da anlıyorum yani.. Hem burada sana soğuk davranıyor, hem orada senin işine engel olmaya çalışıyor resmen. Evet işte onu anlatıyorum ben de, neden yapıyor bunu? Bunu bilmiyorum. Ama senin gözünün içine baktığımda başka bir şey görüyorum Fatih. Sen bu adama aşık olmuşsun. Ne diyorsun sen? Gülay nereden çıkar diyorsun bu saçmalıkları ya? Bütün bu olanların ne ilgisi var aşkla? Nereden çıkarıyorsun? Yapma Fadi. Bana yapma. Ya hatırlamıyor musun? İlk defa bana Kenan Baran'dan bahsettiğin günü hatırlıyor musun? Hani kütüphanedeydik. Daha ondan bana ilk bahsettiğin gün bile böyle gözlerin ışıl ışıldı. Ve Kenan Bey sana ne zaman güzel bir şey söylese ben senin gözünün içinde aynı ışıl ışıl o bakışı görüyorum. Böyle ayakların yerden kesiliyor. Bütün dünyayı toz pembe görmeye başlıyorsun o gün. Değil mi? Yalan mı? Ama Kenan Bey seni görmezden gelirse, seninle konuşmazsa... ...o ışığın sönüyor. Söyler misin? Herhangi biri neden senin üzerinde böyle bir etki bıraksın ki? Çünkü o senin için herhangi biri değil. Hadi. Hadi kırdın mı seni? Özür dilerim gitme. Gülay. Doğru mu bu? öyle mi gerçekten? Ben Kenan Bey'e aşık.